İmzası olmadığı takdirde buraya bir şey yapamaz. Kurban oldum.
Kiltepe ve Çarmuzu mahalleleri arasında ortak noktada bulunan e, bu arazimize bizim dedelerimizin para verip de kamuya kazandırdığı mezarlık alanına okulumuz var, muhtar evimiz var, Çarmuzu Muhtar Evi, e, semt konağımız var, Kiltepe Çarmuzu e, semt konağı, çocuk parkımız var. Bu parkın yanına hiç kimseye danışılmadan, kimseyle istişare edilmeden verilmiş bir karar sekiz Şubat itibarıyla altı Şubat'ta deprem oluyor, sekiz Şubat'ta imza atılıyor. Biz Kiltepe ve Çarmuzu halkları olarak bu eyleme karşıyız. Yani bu yapılan fiiliyata karşıyız. Biz Kiltepe ve Çarmuzu halkları biz bunu hak etmiyoruz. iki bin tane evimiz yıkıldı, yaralıyız. Bu yaralı halimizde devlet büyüklerimizde istirhamımız şu ki lütfen bizim sesimizi duyun. Bu e, olumsuzluğu iptal edin. Kiltepe Mahallesi bunu hak etmiyor. Çarmuzu Mahallesi bunu hak etmiyor. Biz devletimize canımız fedadır. Ama devlet yetkilileri de bizi duysunlar. Ay, e, mahalle sakinlerimiz buradalar. Hiç kimse buna razı değil. Bugün gelip baz istasyonunu kuran, yarın dedelerimizin alın teriyle aldığı bu araziye başka bir oluşumlar, başka bir menfaat çerçeveleri çok çok güzel bir şekilde çok güzel bir şekilde gelip yerleşecekler. Biz de buna bir şey... İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanlarımızı öldürürseniz devlet nasıl yaşayacak? <coughs> Allah aşkına bunu durdurun. Şu anda Çarmuzu muhtarımız da imza topladı. Malatya Valiliğine gitti. Allah'ın izniyle biz bu oluşuma karşıyız. Buna da dur demesini biliriz. Kimse de buraya e, bu baz istasyonunu kuramaz. Kurdurtmayız.
İstasyonu olmasını da istemiyoruz.
Yani.
Ee, bu kadar insan ölünce tabii biz çok üzüldük.
Abi böyle yapmayın. Biraz ciddiyetimiz ola ya.
Biz burada çok eğlendik. Ölen kişilere zaten biz çok üzülüyoruz.
Ee, bazı kişiler de ölmesin inşallah.
Biz baz istasyonunu istemiyoruz. Biz burada sağlık istiyoruz. Baz istasyonunun ne işi var burada ya?
Elbette ki biz eğitime karşı değiliz. Eğitim amaçlayıp eğitime e, fırsat görerek ya işte online sistem yapacağız, şunu yapacağız demelerinden dolayı e, biz bunu kuruyoruz. Bunu bir şey yaparak üç ay olağanüstü hal mantığıyla bunu kabul ettirmeye çalışıyorlar. Çarmuzu, Kiltepe halkı bir değeri hak ediyor. Bu tarz haksızlığı kesinlikle hak etmiyor. Bu yüzden biz buna karşıyız. E, ilgili kim varsa buna el atacaklar. Biz burayı kurdurmayacağız. Baz istasyonu kurabilir. Başka yerlere var. Ben kendi memleketimde yüksek yerlere kurun. Ben oraya gittiğimde çekmiyor. İyi o zaman oraya kurun. Madem ki öyle yükseklere kurun. Daha para, fazla para harcayın. İki tane, bir tane santral getirip dört tane direkt üstüne koyup da burada eğitim amaçlı ben yapıyorum, olağanüstü halden yararlanıp da bunu geçireyim mantığını kabul etmiyoruz.